Dur oğlum, yakınına geldi mi vur şuna. Al şunu. Gel. Gel buradan kenara. Ortadakini alalım gel. Gel ortadakileri alalım. Şu orada çok var. Şunu da alalım.
Ama arkada. Ama.
Tamam babacığım, bu tarafa gel. Benim yanıma gel. Oğlum bir şey oldu mu? Benim yanıma kaç. Gel benim yanıma.
Burada.
Gitme gitme. Tamam ben gideyim o zaman. Ne yapayım? Hop dur dur dur. Aldım onu.
Vur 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 vur.
Aldım aldım aldım. Alamadım dur. Vur vur vur. Ateş et. Aldın mı? Tamam. Şurada bir tane. Gel gel, adamlar geliyor. Adam var arkada.
Canımı doldurmam lazım.
Hazır mısın?
Kapışmak istiyorum.
Tak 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 tak. Arkadan sıkacağım.
Dur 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 dur.
Arkasına geçtim. Vur şunu vur şunu vur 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 vur.
Vur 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 vur.
Tamam onu da öldürdük. Dur bir dakika.
Nasıl?
Şşş, tamam sakin ol. Gel gel şu kutuyu al.
Çadırlara. Hayır hayır. Ama çadırlar çok saçma.
Eyvah eyvah, kurşunum bitti. Oğlum adam geliyor lan, yardım etsene. Ateş etsene.
Kaçıyorum.
Lan nereye ateş ediyorsun?
Özel gücüm.
Kaç kaç kaç, bu tarafa git, bu tarafa git, git git git. Aşağı in, aşağı in lan, git, adamların yanına gitme. 4, 3, 2. Dur geliyorum, geldim. Kendini sakla bir yere.
Ben kendi şeyimi koyuyorum.
Tamam kendini sakla, dur. Tamam attın mı?
Baba kendi şeylerimi robotlu.
Tamam adamları buraya getireceğiz, dur.
Baba kendilerimi robotlarımı koydum.
Tak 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 tak.
Dur dur dur.
Bir tanesi daha kaldı. Dur ne oldu lan? Oyun bitti. Ne lan? Tek mi kalmıştı? Çok güzel oldu ya. Tamam.
Evet baba o robotları görüyor musun?
Harikayız ya. Tamam.